Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de Minecraft Survivor seri yapacağız arkadaşlar. Seri yani bu birinci seri arkadaşlar. Birinci seri iki, üç böyle gidecek arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Mouse gidiyor yalnız. Allah belanı. Mouse ne oldu mouse? Hah. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu camları, camları ve müzik kutusunu gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu şeyden aldım. Yani Game Mode'dan aldım. Bunları yatakları, şunu sandık Game Mode'dan değil arkadaşlar. Şu sandık Game Mode'dan değil. İçinde de şeyler var, büyü masası falan var. Game Mode'dan şey yaptım gördüğünüz gibi. Game Mode'dan büyüledim. Şimdi başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bu seride ne yapacağız? Akşam olmasını bekleyelim mi? Bir arkadaş akşam olmasını bekleyelim arkadaşlar.
Kontrolü geçtiler ama bir an bile bıraktıkları zamanları yok.
Niye konuşmuyorsunuz derseniz ben konuşmayı sevmem arkadaşlar. Fazla konuşmam yani. Ya oğlum bir akşam olsun ya.
Bu akşama kadar yeni istasyona ulaşmaya çalışacağız. Bizi yakaladılar. Gelecek dört kavram içinde yola çıkmalıyız. Saat. Ne oluyor bize? Biliyorum. Bunu yiyip sonra çıkabiliriz.
Ha.
Bu günün son etabı olacak. Yol dağlara doğru uzanıyor. İyi yol bulma ve
Ya yatağı kırdık ya. Yatağı kırdık ya.
Tren on altıncı istasyona ulaştı. Ve eğer bu gece bir başka etaba daha çıkmazsa
Aha gece oluyor. Vallahi gece oluyor. Zombiler şimdi gelir arkadaşlar. Zombi öldüresim var azıcık.
sonra kalsalar da gözleri hala birinci Bu istasyondaki aşırı derecede bu etapta her şey olabilir.
Öleceksiniz zombiler.
Bu aslında çok iyi gidiyor. Bunu başarabiliriz. Ve bugün biraz daha moralimiz yerinde görünüyor.
Minecraft Pocket Edition'da gelecek arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition. Hep Minecraft Pocket Edition geliyordu. Pocket Edition gelmiyordu aslında. Ama ben de Minecraft P G oynayayım dedim. Minecraft P G. Pocket Edition'lar da gelecek serimiz. Şimdi başlayalım. Az sonra gelir belki. Çünkü telefon bende. Telefon yapıyoruz. Ya oğlum bir zombi gelmedi ya. Bu ne lan? Da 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 diyor ya. Televizyon açık bu arada. Televizyon. Değişemem. Desinler değişemem. Değildir. Değildir. Arkadaşlar bana yorum atın. Beğenin. Evet arkadaşlar, serinin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.